Gerekiyor.
Yani biz diyoruz ya işte her işe besmele ile başlamak vesaire. Ondan daha öte bir şey söylüyor bize. Allah söylüyor hem de. Buyuruyor ki Allah, Kur'an okumaya başladığın zaman kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığın. Allah'ım ben zaten Kur'an okuyacağım. Senin kelamın, Kur'an okumak seninle konuşmak demektir. Burada şeytan bana ne yapabilir ki? Zaten her okuyacağım ayet. Hayır. Allah bir tehlikeden haber veriyor bize. Diyor ki ben Adem ve eşine demiştim, onun nezdinde hepinize dedim. Şeytan sizin apaçık düşmanınızdır. Şeytan innehu yarakum huve ve kabiluhu min haythu la terawnahum. Sizin bilmediğiniz yerlerden şeytan ve kabilesi sizi görür. Şeytan bizi görüyor. Sadece kendi de değil. Avanesiyle beraber, ordusuyla beraber insan ve cin şeytanlardan bir ordusu var. Şeyatın çoğuluyla Kur'an'da geçiyor. İnsanın ne zaman içine güzel bir şeyi yapmak düşse şeytan mutlaka onu iptal etmek, kötü bir şey yapmasını istemek ister.
Vesvese verir.
Sevgiyle hareket edeceğimiz zaman nefret etmek ister. Öfkelendirmek ister, kırmamızı ister, bizi bölmek ister. Tamam ya, diğer davranışlarda olabilir ama ben Kur'an okuyorum.
Evet, yani Kur'an okurken nasıl?
Yani burada çok özel bir anlam var Fatih Hocam. Allah buyuruyor ki bak, Kur'an okurken bile şeytan sana vesvese vermekten, sana kötü düşünceler ihva etmekten uzak durmaz. Kur'an'ı düzgün anlamayasın, yanlış anlayasın, yanlış anlatasın diye bile müdahale eder. Yani şeytan suyu pınarın başından bulandırmak ister. Önce buna bir dikkat etmek gerekir.
Yani bir farklı bir pencere bu hocam.
Evet. Madem şeytan görüyorsa, Kur'an okurken bile her türlü davranışımda kötü bir düşünce bana vesvese verip beni iyilik yapmaktan alıkoymak istiyorsa, insan şeytanını, düşmanını görmezse, görmezlikten gelirse savaşı kaybeder. Hani futbolda biliyorsunuz rakip takıma göre bir taktik vardır. Strateji, Fatih Hocam benim ne düşündüğümü düşünüyor. Onu bilip bir üstüne çıkmaktır. Fatih Hocam'ın ne düşündüğünü bilip bir ötesini yapmak değil. Fatih Hocam ne düşünüyor, benim ne söyleyeceğim düşünüyor. O düşündüğünün de bir üstüne çıkarsam strateji olur. O zaman Bir strateji geliştirmemiz gerekir her şeyden önce. Benim şeytanım nerede konuşlanıyor Fatih Hocam? Evde işte Kur'an okurken bile olduğuna göre demek ki namazda da yanımda olacak.
O zaman
Ben evde eşimle, çocuklarımla vakit geçirirken de şeytan evde bir yerde konuşlanıp beni işte çocuklarıma, eşime evde iyi davranmamı engellemek isteyecek, vesvese verecek. Ufacık bir şeyden kavga çıkarmamı isteyecek. O zaman şöyle bakacağım. Şu anda ben Fatih Hocam'la konuşurken şeytan nerede acaba? Benim şeytanım kim? Kimin suretinde evime sızıyor? Kimin suretinde işime sızıyor? Kimin suretinde benim sosyal çevreme sızabiliyor? Dolayısıyla bu öncelikle bu ayetten anlıyoruz ki tabii şeytan bizi görüyor ama biz onu görmüyoruz.
bir tespit.
Kabilesiyle beraber. Kur'an okurken bile Allah'a sığındığımıza göre demek ki önce ne yaparsak yapalım bileceğiz ki ben iyi bir şey yaptığımda şeytan mutlaka yanımda olacak, çevremde olacak. Beni bu iyilikten vazgeçirmeye çalışacak, kötülüğe sevk edecek. Bunu fark etmeliyim ve bunun için önce Allah'a sığınmalıyım.
O zaman bir insan kötü bir iş yapmaya karar verdiğinde o işin başlangıcında euzu çekmesi çekemez değil mi?
Hı? Kesinlikle. Çekmesi lazım işte. Mesela şimdi ve immâ yenzaganneke mineşşeytani nezgun festaiz billah. Allah'ın emri bu zaten, haklısın. Fussilet suresinde. Ne zaman şeytandan sana bir nezg, bir ihva, bir vesvese geldi mi o zaman hemen Allah'a sığın. Şimdi ülkelerin hava savunma sistemleri var değil mi? Niye buna bu kadar para harcıyorlar? Biz mesela S-400 konusunda hani büyük sıkıntılar yaşadık ettik. Niye? Çünkü yabancı düşman bir sahadan bize öldürücü, kimyasal, biyolojik herhangi bir şekilde bir silah gelirse füze koruyalım diye. Mesela evimize ya da fiziki çevremize Covid'li bir hastayı yaklaştırmak ister miyiz? İstemiyoruz. Tedbir alsın aman diyoruz. Evimize bulaşmasın, çoluk çocuğumuza bulaşmasın, doğru bir şey. İş yerime bulaşmasın, değil mi? Covid'li bir hasta virüs getirir diye bu kadar tedbir alırken şeytan bizi imandan eder, cennetten eder, insanlıktan eder, iyi eş olmaktan eder, iyi baba olmaktan eder, iyi insan olmaktan eder diye tedbir almak gerekmez mi?
Yani Covid-19'a karşı göstermiş olduğumuz tedbirler var ya hocam.
Evet.
Bizim yani hepimiz için söylüyorum ama imani noktada değil mi?
Hı hı.
Aynı hassasiyeti korusak herhalde.
Daha fazlasını şeytan virüsüne karşı göstermemiz gerekir. Bir kere önce bunu söyleyelim.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Yani Din hayattır Fatih Hocam. Konuştuğumuz şeyin hayatta yaşanabilir bir yönü olması lazım. Şu anda bunu izleyicilerimiz çok net anlamış olmalı. Şu anda mesela Covid-19 virüsüne karşı nasıl bir hassasiyet var dünyada, biz hepimizde, değil mi? Devletler bile şunu düşünmeliyiz. Politikacı diyecek ki, kardeşim ben Covid'e karşı gösterdiğim hassasiyeti şeytana karşı da göstermeliyim. Şeytan bana der ki yalan söyle, şeytan bana der ki işte öfkeli davran, milleti birbirinden ayır, böl. Şeytan sadece sana bana değil, herkese gelir. Evet. Bir de şeytan, her zaman senin de okuduğun bir ayet var. Ne dedi Hazreti Adem konusunda Allah'a? Sırat-ı müstakimine oturacağım senin dedi. Allah dedi ki meydan okudu. Ben dedi senin doğru yolun üzerine oturacağım ve insanları sana kulluk etmekten alıkoyacağım. Onun için camiye hocamız kürsüye çıktığı zaman bakacak, diyecek ki şeytanla benimle beraber oturdu yanıma. Şimdi ağzından bir tane mesela insanların inancını sorgulayan, ötekileştiren bir laf çıkacak. Sevdirmem gerekirken bir saat hoca efendi konuşur. Ben şimdi konuşuyorum ya. Bak şurada şeytanın oturduğunu görüyorum ben. Niye? Çünkü diyor ki şu bir saat Erkan Hoca konuşurken Fatih'le aradan bir kelime bile bir ihva edersem bütün konuşmasını boşa çıkarırım.
Ya.
Onun için oturunca ne dedik? Ne demeliyiz o zaman? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Şu anda